Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda dedemiz var. Dedemiz, evet, dedemiz Katre.
Merhabalar.
Ben de saçımı uzattım birazcık arkadaşlar.
Ben zaten aynıyım. Ben dedeyim. Dede.
Dede, dede.
Neredesin yavrum? Ah.
Dede. Ay dede yanlışlıkla vuruyor.
Ne vuruyorsun?
Dede vurma. Dede burayı keselim. Dur, burayı keselim. Burayı. Heh, arkadaşlar orada değişik bir sorun yaşadık. Dede benim üstüme bindi.
Oho, yine bir.
Hayır binme dede.
Oh, hadi.
Dede bozarım ha tarlanı.
Ben de seni bozarım.
Ay yapma dede.
Yürü git. Yürü git.
Ya dede eşyalarımı alırım taşınırım ha.
İnşallah.
Evini de kırarım.
Hayır lan. Sakın ha. Arkadaşlar görüyor musun ne kadar kötü bir arkadaş ya.
<laughs>
Benim evimi.
Dedeye bak be. Dede azıcık konuşma.
Çocuk
Dede arkamdan gelmiyor değil mi? Dede nereye gidiyor? Dede. Kaybettim dede. Kaybettim. Dede geldim yanına.
yürü git, ben burada yokum. Ben burada yokum.
<laughs> Aa, dede gitti be.
Allah belanı vermesin senin.
Dede, dede neredesin?
Diğer dünyaya gittim. <laughs>
Dede.
Loli loli loli.
Dede yanına geliyorum. Dede. Dede yapma.
Yürü git. Yürü git.
<laughs> Dede, dede, dede. Dede bana bak. Bana bak.
Görmedim seni. Hı.
Neyse haritaya bakayım. Evet.
Hadi yiyorsa gel.
Niye? Neredesin? <laughs> Dede kız oldu. Dede. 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 Ama bak başka taraftan gelirim ben de. Dede.
Teşekkürler odun için. <laughs>
Dede.
Küstüm ben sana. Küstüm.
Bana ne? Sen orada yaşa.
Tamam.
Arkadaşlar dede küstü. Küssün. Sanki çok umurumda. Evet. Dede istedi adam. Arkadaşlar ne yapabilirim?
Dede bunları yapmasaydı. Arkadaşlar şu an bir şey yapmayacağım. Evet dede. Geliyorum ha yanına. Çok özel bir şeyle geliyorum. Gel lan buraya dede. Hazırım. Dede var ya sen bittin dede. Kılıcı da koymuşsun. Sana hediye verdim lan onu. Gel buraya. Dede nereye gittin? Dede neredesin? Haritaya bakalım. Şimdi buraya. Tamam. Dedeyi görüyorum arkadaşlar. Yanına gidiyorum. Dede bana doğru geliyor. Yok gidiyor. Şu an bana doğru geliyor dede. Dede ne yapıyorsun? Dede oyunun sonuna gitti. Oyunun sonuna mı gitti?
Ne oynasın?
Abi oyunun sonu var burada.
Yok.
Dedemiz oyunun sonuna gitmeye <laughs> karar vermiş.
Hayır, o kadar nasıl kazmamı düşünüyorsun?
Abi kimi kazdı?
Biz madenden çıkmak için kazmıştık ya. Hatırlamadım mı?
Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Açmayı unutmayın.
Şu anda ben evimde evde gideyim. Ha yok, sen eve mi gittin? Evde değilim ben. Evin çok uzağındayım.
Limonata içeyim burada. Dedeyi bulayım ben gelirim. Evet arkadaşlar halen daha dedeyi bulamadım ben.
Arkadaşlar merhaba.
Ben sana bakmıyorum. Dedeyi halen daha bulamadım. Ama var ya dedeyi ben bir bulayım. Bulayım var ya dede. Dede dede. Bitersin sen.
Lan!
<laughs>
Allah belanı vermeyin.
Oha dede çok uzağa gitti.
Kaç benden dede. Ben çok kötü biriyim.
Ya benden ne istiyorsun?
Dede.
Ne istiyorsun?
Dedelik istiyorum.
Tamam ol dedi, ben gidiyorum.
İyi tamam, sen buradan taşınıyorsan eşyalarını alıyorum. Eşyan da yok ki.
Niye taşınıyorum ya?
Taşınma.
Ulan ben yaptım evi, ben niye taşınıyorum? Sen taşın. Gelme. Gelme, istemiyorum. Niye herkes çok sessiz?
<laughs> Öf, dedeyi bir bulayım var ya.
Aha buldum.
Hani neredesin?
Yok yok, seni değil. Başka bir şey.
Ben seni göremiyorum da. Şu an evden de ayrıldım ben.
Ben çok da ayrıldım zaten. Sen demir alacak mı hiç? Yani mesela bir madene girdin diyelim. Demir bulursan alır mısın?
Alırım çünkü çok lazım. Tamam.
Allah düştüm ben de ya.
Nereye?
Ne bileyim bir dereye. Ha eskiden düşmüştüm yani, sen beni kurtarmıştın. Niye aynı yere düştüm?
Hı.
Ama senin kazdığın yer şu anda kazılı değil.
Hı?
Dur ben şöyle kazayım. Ha, tamam çıktım. Ha Allah'ım.
Ne oldu? Ev nerede? Ev. Dur haritaya bakayım.
Eve doğru gidiyorum ben. Sen neredesin?
Ben başka bir yerdeyim şu anda. Ben evdeyim.
Hı.
Hı hı. Şu anda videodasın değil mi?
Hı hı.
Ha bak ev orada. Ben gördüm seni ben. Camdan bakıyorum.
Niye arkamdan vuruyor?
<laughs> Arkasına saklamıştım öyle. Şunları koyayım ben. Hı. Tamam bunlar da olsun. Şuradan havuçlarımı alayım bari. Şöyle. Hı. Bazı havuçlarım olmuş, onları aldım. Hı. Tamam. Şimdi eve giriyorum. Selamun aleyküm.
Seni bekliyordum ben de. Hah, uyuyalım.
Orada bir yatakta uyuyor. Ha. Ay. Ha.
Şu limonata içelim.
Hepsini bitirdin hemen. Aha sabah oldu. Kamp alanı çok güzel.
Beni niye özel yaptın?
Özel yapmadım.
Özelim ben şu anda.
Özel. Ha pardon.
Ha, pardon.
Vurma sakın.
Çak.
Yürü git benim odamda.
Sen giriyorsun benim odama.
Ben kendi odama gitmek için giriyorum.
Ama bak gerçekten bir daha ışınlanmak yok.
Tamam sen ışınlıyorsun beni.
Tamam.
Kitap ne? Balon nereden bulmuş? Tam tüy var mı?
Arkadaşlar biraz kıskanlık bizden.
Evet. Hadi ya madene girelim.
Madene gitmeyelim ya.
Ne yapalım?
Neyse bu bölüm bu kadar olsun. Daha çok. Üçüncü bölümü çekeriz. Neyse. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve videolarıma like atın. Görüşürüz.